Söyle Fethi. Nereye? Tamam. Abi, Maya Hanım gitmekten vazgeçmiş.
Hı. Ne?
Şoför Maya Hanım'ı Yıldız Otel'e götürmüş abi.
Fazla dön.
Tamam abi.
Durur musunuz?
Burada mı?
Durur musunuz?
Alo?
Alo. Yana. Alo. Yana beni duyuyor musun? Alo.
Ο συνδρομητής που καλέσατε δεν είναι διαθέσιμος.
Yanna, Yanna.
Προειδοποιείτε για την
<laughs>
Gel. Çantasını al.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Abi. Abi bu Amerikancı bebe var ya, geldi aldı kızı.
Kim o oğlum? Git peşlerinden, nereye giderse haber ver bana.
Beni Kos'a götürebilir misin?
Hemen mi?
Hemen.
Ne? Kim bu yana? Tamam peki. Anladım. Hazır mı tekne?
Kaptan bu havada çıkamayız diyor.
Gitmemiz lazım.
Konuştum Bora. İmkansız diyorlar. Meteoroloji sabaha karşı düzelecek demiş.
Helikopter.
Onlarla da konuştum. Görüş mesafesi çok düşükmüş. Bu da olmuyor.
Faz.
Efendim abi.
Kaptanın yanında bekle. Yani hava şartları uygun olduğunda hanımefendiyi gönderirim.
Tamam abi merak etme.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pek neşelisin. Hayırdır?
Nasıl olmam kızım? Çocuğum olacak.
<laughs> Yeme beni Evren ya.
Yerim ben seni. Çıksın onunla yiyeceğim zaten. Ya Gözde ya. Benim canım makarna çekti. Ben aç mı veriyorum acaba? Hadi makarna yapıp yiyelim.
Senin bana söylemediğin bir şey var.
Ya haklısın. Ben çok özür dilerim Gözde. Ben bugün karıma ne kadar hayran olduğumu söylemedim değil mi?
Pardon, kime?
<laughs> Sana kızım, benim başka karım var be. Ben senin o sezgilerine o kadar hasta oluyorum ki. Hele var ya, <clears throat> sen en başından beri şu lale taktın ya kafayı. Helal olsun.
Evren nereye getireceksin konuyu? Ne alakası var Lal'le?
Takmadın mı, yalan mı?
Taktım. Çünkü gizlediği bir şeyler var.
Aynen öyle. Peki bizden mi, abinden mi?
Bence herkesten.
İşte ben de bu yüzden hastayım sana, bu zekana hastayım. Ben Lal'le ilgili öyle bir şey öğrendim ki bu bütün parçaları yerine oturtuyor.
Neymiş o?
Bil bakalım abinin parası kimin üzerinde?
Lal'in.
Aynen öyle.
E tamam, ne demek bu?
Bu şu demek, sevgili Bora Gencay'ın sakız alacak bile parası yok. Yani tabii ben de başta böyle şaşırdım. Yani çocuğumun geleceğinin başkasının elinde olması insanı geriyor.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ben böyle şeyleri bilirim Gözde.
Yok. Yok, abim yapmaz öyle bir şey. Bir yanlışlık var.
Yok kızım öyle bir şey, yanlışlık falan.
Ya abim yapmaz öyle bir şey.
Yahu abim bana gıcık kapıyor, bunu hepimiz biliyoruz zaten, tamam. Da sana da pek güvenmiyormuş anlaşılan. Ki her şeyi Lal'in üzerine yapmış.
Sen neye seviniyorsun peki burada?
<laughs> Söyleyeyim. Bir tane çocuğum olacak. İki, bu kadar zeki bir karım var. Üç, karnım çok acıktı. Makarna yemek istiyorum. <laughs> Hadi hadi biz çözeriz bu işi. Hadi kız, hadi. Ben üstüme bir şeyler giyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.